İyi günler arkadaşlar. Nasılsınız bakayım, iyi misiniz? Ben de çok iyiyim. Havalar kapalı gari bizim buralarda. 10 gündür yağmur yağıp duru. Biraz kasvetli havalar. Şöyle güneşler açsa daha iyi olacak ama ne edelim gari. Ne, bugün bir anket yapalım deyip durum. Ne yapalım biliyor musunuz? Çayı mı seviyorsunuz, kahveyi mi diye sorayım ben size. Hangisini seviyorsanız yorumları yazıverin gari. Sohbet edelim hem acık. Ben ikisini de ayrı ayrı sevip durum, onu bakarsan. Çayın yeri ayrı. Yorgunluk çayı deniyor ya. Yorulunca da bir iyi geliyor o demli çay. İçiyorsun sıcak sıcak. Çayın yeri ayrı, kahvenin yeri ayrı. Kahvede şey oluyor, böyle keyifli vakitlerde çok güzel oluyor. Güzel bir şarkı açmışındı, güzel bir ortamdasındı. Şöyle orta şekerli bir kahve çok iyi gidiyor. Siz ne düşünüp durursunuz bakayım? Çay mı kahve mi? Hangisini daha çok seviyorsunuz?